Durma yürüsen, çınar gibi büyüsen, göynümüzde Bursa var. Çınar gibi büyüsen, göynümüzde Bursa var. 40 düşman da bir olsa, 40 fitneyle ulansa, epey uzun yol olsa, göynümüzde Bursa var.
Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz videoya hoş geldiniz. Kuruluş Osman'da yeni sezon için son hazırlıklar yapılırken diziye yeni oyuncular daha katıldı. Tevfik Erman Kutlu Kuruluş Osman dizisine dahil oldu ve canlandıracağı karakterin tarihte de gördüğümüz Avcı Bey olacağı söyleniyor. Diğer iki oyuncular ise Özcan Varaylı ve Numan Çakır oldu. Bu karakterler de Orhan Bey'in toyunda bulunan güçlü ve önemli beyler olacak. Planlamaya göre dizinin yakın zamanda prova okuması yapılacak ve önümüzdeki hafta dizi sete çıkacak. Büyük ihtimalle de Ekim'in ikinci ya da en geç üçüncü haftası dizinin yeni sezonu ekranlara gelecek. Sizce bu sezon dizi Burak Özçivit dahil birçok önemli oyuncunun ayrılmış olmasına rağmen iyi olacak mı? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir Kuruluş Osman dizi analiz videosunun daha sonuna geldik. Bu tarz videolardan haberdar olmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.